Arkadaşlar videoya geçmeden önce artık her videomuzda 50 Robux'luk çekilişimiz var arkadaşlar. Tek yapmanız gereken videoyu beğenip abone olup yorumlara güzel bir yorum bırakıp ve yorumunuzun sonuna da kullanıcı adınızı yazmak. Buradan hemencik YouTube çekilişini yapacağım ve her videoda bu çekilişe katılabileceksiniz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Herkese selamlar dostlarım. Bugün sizlerle beraber 99 Night Forest adında bir oyunu oynuyoruz. Bakalım nasıl bir oyunmuş hocam. Şimdi diyor ki bu oyun gerçek bir hikayeye dayanıyor. Bazı detaylar değiştirildi. <laughs> Detaylar hocam, bunların hepsi değiştirilmiş falan, böyle komik olurdu gerçekten. Bildirimler ormanda doğal olmayan bir şekilde iki ayağı üzerinde duran bir tılk hakkındaydı. Tilki herhalde. Yo, şeye benziyor bu. G'ye benziyor abi. Ertesi hafta 4 çocuk kayboldu. Ormanla ilgili bir şeylerin çok yanlış olduğu açıktı. Polis araştırması kayıp çocuklar hakkında hiçbir ipucu vermedikten sonra orman halka açıldı. Ormanın gizemlerini açığa çıkarmak ve neler olduğunu anlamak için 99 güne sahipsin. Hadi bakalım abi, oynayalım. Hocam var mıdır benimle gelen? Hocam var mı gelen? Gelin artık. Gel, gel abi. Gel sen gel. Gel sen gel dostum, gelin artık. <laughs> Gözünü seveyim, gelin artık. Tek mi gideceğim abi? Tek başıma yapamam. Hayır, yapamam tek başıma. Abi gözünü seveyim, dur. Niye kimse gelmiyor? Gel artık. Aynen tamam, iki kişi olduk. Hocam gelin. Hocam buyurun. Hocam buyurun hocam. Adam tek başına giriyor. Şaka gibi. Kanka gelsenize buraya bak. 7 saniye kaldı. Gözünü seveyim gel. Gel buraya girek gel. Dur tamam gel buraya gir. Abi gözünü seveyim, niye hiçbir yere giremiyorsun? <laughs> Gel kanka gel gel. Come with me. Alo. <laughs> Tamam abi, iki kişi gittik, hadi bakalım. İki kişi ne kadar durabileceğiz merak ettim abi. <laughs> Gözünü seveyim, iki kişi ne abi? Kayıpları bulmak, çocuklara yardım et. Tamam kanka, hadi bakalım girdik oyuna. Selamlar selamlar. Öncelikle gidip bir ağaç keselim abi. Kırıl artık. 3 saattir kırıyorum ha, tamam. Şunları abi hemencik alalım. 77 oldu. Kanka oynasana, gözünü seveyim. Tek başıma mı oynayacağım abi ben bu oyunu? <laughs> Allah aşkına. Herhalde tek başımıza oynayacağız abi. Evet, belli oldu, adam AFK. Adam oyundan çıktı. Tek başıma kaldım abi. Tek başıma ben nasıl oynayayım bu oyunu? Gözünü seveyim. Ne oluyor abi bana, ne oluyor? Gözünü seveyim, hala içerideyim ama dışarı çıktım. Hile var abi oyunda. <laughs> Dur 7 saniye kaldı. Abi çık. Tamam arkadaşlar, 5 kişi sonunda girebildim abi oyuna. Tamam güzel. Dur, 5 kişiyiz abi, çok iyi. Gidelim hemencik keselim abi ağaçlarımızı. Ben biraz oynadım bu arada oyunu arkadaşlar. Yani böyle bir 11 gün falan oynadım. Gelin abi artık dökün şuraya, %100 yapalım. Güzel. Şimdi harita büyüdü diyor. Şu anda haritaya erişimimiz yok. Haritayı açmadım. Şuradan bir gidelim bakalım abi. Hatta ondan önce birazcık yemek toplayalım. Gel bakayım koçum. Öl artık. Tamam öldü, güzel. Al abi. Yerde yemekler var zaten, onları toplayalım. Yiyelim bakalım birazcık. Heh, tamamdır. Şurada kulübeye gidelim bakalım orada ne varmış. Balıkçı kulübesi mi bu? Aynen balıkçı kulübesi. Bu ne? Boya fırçası var. Burada olta vardı abi önceden. Yok, olta burada. Tamam, yeni bir şey gelmiş ama neyse. Çubuk güncelleyin diyor. Yok kanka sağ olasın, ben balıkçılık yapmayacağım eyvallah. Şimdi buralara gelmek biraz tehlikeli olabilir abi. Şunu alalım bakalım. Yürü lan.
Kanka şunları da alalım. Aa, adam eliyle de taşıyor çok. Lan attım mı yanlışlıkla ben bunu? Dur ver. Şunlarla alakalı bir şey vardı abi. Gidip oraya bakacağım. Buranın üstünde bir şey vardı. El feneri mi veriyordu? Ne bir şey veriyordu abi yanlış hatırlamıyorsam gece gezmemiz için. Aa, sandık verdi. Sandığı açalım bakalım abi. Şurada bir not var. Ne verdin? Aa, mızrak. Çok iyi. Mızrağımız var artık. Güzel güzel her şeyi dövebiliriz abi. <laughs> Şunları da gömelim abi, havuçları falan. Canımız gitmesin. Kar biyomuna gitmek mantıklı mı diye bir düşünüyorum. Hocam yemek mi toplasak acaba? Selamünaleyküm dostum. Seni bir öldürebilir miyiz acaba? Tamam öldürdük, güzel. Şimdi ateşe doğru gideyim hemen. Dur bir tanesini at. Şundan al. Anam o ne lan? Kanka selamünaleyküm. <laughs> Dur bir dakika, eşya yapalım arkadaşlar. Hemencik harita yapmışız zaten. Haritamız var. Güzel. Odun toplayan yok ya. Odun toplayan olsaydı. Ya şimdi gidip acaba şuradan bir ağaç toplasam bana doğru gelir mi o? Geliyor diye biliyorum ama beni takip ediyor diye biliyorum. Niye bir tek ben yapıyorum abi bunu? Gözünü seveyim, niye kimse bir şey yapmıyor? Millet nerede Allah aşkına? Selamünaleyküm. Sen ne istiyorsun? Tavşan ayağı istiyorsun. Hemencik bulalım abi tavşan ayağı. Tavşancıklar selamünaleyküm. Sizden bir ayağınızı çalacağım ama çıkmadın. Tamam. Şunu düzeltebiliyor muyuz? Düzeltemiyoruz. Selamünaleyküm dostum. Senden çıkar mı? Tamam çık, güzel. Seni de alalım. Kürk tüccarı gelmiş arkadaşlar. Heh, şimdi iyi çuval alalım arkadaşlar ilk önce. Şimdi herhalde kurt derisi isteyecek yanlış bilmiyorsam, aynen. Seni alalım, içine atalım şunu. Haritayı genişletmemiz lazım. Genişletmemiz için de odun toplamamız lazım. Aa, birimiz ölmüş abi. Gidip onu canlandırmamız gerekiyor. Ben oraya gitmem <laughs> abi, gözünü seveyim. Doğrusu şurada lan herhalde. Herhalde kurtlar yem oldu abi. Gidip canlandıralım şunları bir yaktıktan sonra. Ya da şimdi mi canlandırsak? Şimdi canlandırırsak sıkıntı olabilir ya. Neyse dur bir gidip bakalım. Mızrağımızla gidelim abi. Kanka selamünaleyküm. Sen nasıl öldün ya? Kurta mı öldün abi? Gözünü seveyim. Neyse dur. Kurt kürkünü bulduk abi. Gel canlandırayım seni. Medkit'e mi ihtiyacım var? Ciddi misin? Medkit'im yok ki abi benim. Nasıl canlandıracağız seni? Şunlardan yemek yiyelim abi. Kurt kürkünü buldum kanka. Şimdi bana ne verebilirsin? Mızrağım var zaten. İyi balta ver abi bana. Tamam, iyi baltamız oldu. Şöyle yakalım abi hepsini. Evet, 81 oldu. Güzel. Bir tek ben yaptığım için arkadaşlar şu anda çok yavaş gelişiyoruz. Millet açılmış abi açılabileceğince. Bu arada şurada bir sandık var. Bir dakika oraya doğru bir gidelim bakalım ne varmış orada. Tüccar da burada herhalde. Gece yaklaşıyormuş abi. Gece yaklaşması kötü oldu. Bir dakika şuradaki sandığa bir gideyim alayım da. Ondan sonra ne yapıyorsanız yapın. Kömür buldum, güzel. Sandığı açalım bakalım ne varmış. Güzel bir şey var be kanka. Abi gözünü seveyim. Mızrağı ne yapacağım ben? Mızrağım var zaten benim. Başka var mı bir şey burada? Yok, bomboş abi burası. Şu notları okumayacağım, boş. <laughs> Okuyasım gelmedi abi. Ha geliyor arkamda. Vallahi arkamda. Koş. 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 Koş oğlum koş. Bu ne? Ne bu? Arkamda mısın? Neredesin? Gözünün yağını yediğim. El fenerim de yok ki abi. Yürü lan. Aa bak nasıl da geliyor. Ayıya bak. Ne vardı bende? Ha, kömür vardı abi. Atalım bakalım. 86 oldu. Adam burada şey yapmış, dondurucu yapmış. Şimdi baltayla gidelim bir odun keselim. Hemencik onu bir %100 yapalım. Map'i genişletelim. Ondan sonra ben de gezmeye başlayacağım. Gözünü seveyim, o ne? Bir şey uluyor abi şu anda. Dur. Onu alabilir miyiz ki lan acaba?
Kanka selamünaleyküm. Seni öldürebilir miyim ben? Güzel. Etimiz var abi artık. Şunu da keselim. Ver abi. 12 olduk, tamam. Geri dönüyorum ben. Evet abi 98 kanka bir şey atmamız lazım. Dur şurada ağaç var. Ağacı keseyim. Tek başıma bildiğin alevi güçlendiriyorum ya şu anda. Tamam, map bayağı büyüdü. Şurada bir şey var, ona doğru gideceğim. Bakalım neymiş oradaki. Şuradan mı gidiyoruz? Aynen buradan gidiyoruz. Gidelim bakalım orada ne varmış. Giderken yemeklerimizi de yiyelim. Geldim sayılır. Ha, tüccar gibi bir şey mi acaba? Kanka selamünaleyküm. Sen kimsin? Lan kurt bir yürü git. Ha, parayla bir şeyler alabiliyoruz. Dekorasyon alabiliyoruz. Okey. Gel bir öl bakayım, seni bir öldüreyim ben. Yemeğe ihtiyacımız var çünkü. Şuradan yağ bunları da. Şimdi açılmayan yerlere gidiyorum arkadaşlar. Keşfedilmemiş yerlere. Kurt kürkü de bulduk. Güzel. İşimize yarar belki. Kömür bulduk. Çivata bulduk. Yakıt kabı bulduk. Sandık var. Sandığı açalım bakalım. Sandıktan ne geliyor? Bandaj. Çok iyi. Gel abi, bandaj işimize gelir. Mızrakla şu kurdu da öldürelim. Kürdü'yü diyecektim yanlışlıkla, çok özür dilerim. Hocam yürü git. Yürü git. Bandaj basalım abi. Canımız az. Şimdi kanka senden ne gelecek bakalım. Sandık bulduk bir tane daha. Hocam seni de alalım. Aç bakalım abi. Aha. Baba tüfek bulduk. Al. Al. Çok iyi. Silahımız oldu abi artık. Da yine mızrakla bence iş görür ya. Hani gerçekten. Abi doldu, niye öldürdün? Tamam neyse. Şuradaki eve gidelim bakalım. Buradaki ev neymiş? Gelme. Gelme deşerim seni, gelme. Geri kapanmıyor mu? Abi gözünü seveyim. Yürü git. Yürü git. Abi manyak gibi hasar veriyor bu. Lan bir yürü git. Allah Allah. Geber ya. Çok mu fazla acaba şey yaptım? Hocam sandığı açalım bakalım burada ne varmış. Şunu al. Sandığı aç. Oo bir daha tüfek geldi, güzel. İki tane tüfek alamıyoruz zaten. Aynen. Şimdi kanka bir yemek bırakacağım. Şunu alacağım. Sonra bunları geri alacağım. Cıvataya ihtiyacımız var çünkü. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Bakalım bir şey gelmedi buradan da. Bu arada abi şöyle bir bırakalım bakalım şunları. Önemli olanları alalım. Ben niye sandık almışım abi, gözünü seveyim. Şu biftekleri alalım. Kurt kürküne ihtiyacımız yok zaten. Kurt kürkünü yaptık değil mi? Aynen, iyi balta aldık onunla. Hocam seni alalım, seni alalım, seni alalım. Şöyle önemli şeyleri alıyorum abi. Civatayı da al. Tamam bunlar gereksiz. Bunlara gerek yok. Kömür alalım. Şunu alalım, şunu da alalım. Hocam tüfek mermisi al. Kaç tane mermimiz var? 6 tane mermimiz var. Güzel. Seni de alalım abi. Bir tane bandajı. Ananı avradını. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gözünü seveyim. Abi niye burada spam oldun sen? Koş. Aa tam arkamda, tam arkamda. Yürü git, yürü git. Koş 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 koş. Selamünaleyküm hocam. Yürü git lan. Beni takip ediyor sanki başka kimse yok. Abi başka kimse yokmuş. Bir tek ben varmışım lan. Niye herkes çıktı abi, gözünü seveyim. <laughs> Aa bir tek ben kaldım. Dur seni alalım, seni alalım, seni alalım. Şimdi biz saldırıya uğrayacağız diye biliyorum ben. O yüzden hocam seni bir içine at. Daha bir şeyimiz var mı? Yok, tamam. Bal kabağı falan yapmış abi adamlar. Güzel. Buraya bir tarla yapmışlar. Şimdi küçük duvar. Hocam bizim oduna ihtiyacımız var acilen. Abi bu ne, gözünü seveyim. Niye buraya böyle bir şey yaptın? Kayıp çocuğu nasıl bulacağız acaba? Çok merak ediyorum. Dur zaman sayıcı yapabiliyor muyuz? Pusula. Yok bu değil. Şundan yapalım bir tane. Koy abi buraya. Tamam güzel. Sabah ne zaman olacağını biliyoruz artık. Tüfekle yola çıkalım bakalım ne varmış. Daha ne taraflar kaldı? Şu tarafa hiç gitmemişiz mesela. Çocuğu nereden buluyoruz acaba? Çocuğu nereden bulduğumuzu merak ettim şu anda. Kapıyı aç diyelim bakalım. Burada bir şeyler var mı hocam? Civata al, işimize gelir. Atlasak fall damage var mı abi oyunda? Yok, tamam güzel. Bilgi. Kötü bir şey ateşinize yaklaşıyor. Bu gece geliyor. Sıçtık. Hocam kömür al.
Odun falan da kesmem lazım da. Abi bir tek benim kalmam çok kötü oluyor ama ya. Birimiz ateşe baksaydı keşke. Buraya hiç gelmedik. Oğlum bir yürü git ya. Yürü git. Geber. Geber. Heh tamam. Yemek alalım abi, yemek lazım bize. Şunu açalım bakalım. Arkada da bir tane civata var. Ne geldi? İyi balta. İyi baltamız var zaten kanka, eyvallah. Şu kömürleri alalım. Şunu alalım. Bu ne? Pasta. Pastayı yiyek ya. Niye? Niye yemiyoruz abi? Bir gidelim bakalım burada ne varmış. Bunu kırabiliyor muyuz? Aynen kırabiliyoruz. Güzel. Tamamdır, açalım bakalım sandığı ne varmış içinde. Bu ne abi? Kar topum oldu. Şaka gibi. Neyse kullanılır herhalde. Tamam güzel. Kapıyı aç diyelim. Oo çok iyi abi. Çok iyi loot yaptık şu anda. Bu arada çok hızlı donuyorum abi ben. Niye öyle? Aşırı hızlı donuyorum. Hoş. Bizim amacımız çocukları bulmak değil mi abi? Gözünü seveyim. <laughs> Ama çocukları bulamıyoruz. Hocam sizi bir atalım bakalım. Bu kadar mı? Tamam. Metalleri ver abi bana. Metalde de bizim şeye ihtiyacımız var. Oduna ihtiyacımız var. Şuraya odun atmamız lazım abi. Aha saldırıya uğrayacaksın diyor. Sıçtık abi o zaman. Hocam ver. Doyalım abi. Şimdi kar topuyla mı karşılık versek acaba <laughs> hocam? Bilmiyorum. 0 saniye kaldı bir dakika. Şuraya zıplayabilirsem ha, tamam güzel. Ben buradan saldırırım ki abi, hatta şuradan da saldırırım. Gizemli grup ateşinize doğru ilerliyor. Gelsin bakalım koçum, gelsin bakalım, hadi bakalım. Gel gel, yiyeceğim oğlum size. Siz herhalde zıplayamazsınız bana doğru değil mi? Hocam bir bug deneyeceğim ama inşallah işe yarar. Neredesiniz abi? Sen gelmeyeceksin herhalde. Değil mi? Hocam selamünaleyküm. Gel bakayım. Sana doğru bir ateş topu atayım bakayım kanka. Tamam sen öldün, güzel. Hocam sana da vurayım şöyle. Bu kartopu da bayağı işe yarıyormuş ha. Bu kadar mı? İki kişi mi? <laughs> Eyvallah. Hocam sizi yakabiliyoruz sanırım. Aynen yakalım size. Ne geldi? Mücevher gelmiş hocam. Atalım şunun içine bakalım. Tamam. Tek olduğum için herhalde iki kişi geldi arkadaşlar mantıken. Mantıklı abi, güzel. Şimdi ben nerelere gezmedim? Şu tarafa doğru hiç gitmemişim bak. O tarafa doğru bir gidelim bakalım abi sabah olunca. Bir tane el feneri bulmamız lazım. Hiç el feneri bulamadık. Şunları da derin dondurucuya bir atalım abi. At, at, at. He zaten herhalde sadece bunlar da işe yarıyor. Tavuklarda işe yarıyor bir tek. Pardon, tavşanlarda mı? Şurada civata kalmış abi, onu da atalım. Daha ateşin etrafında bir şey yok herhalde aynen. Sabah oldu. Aa, alfa kurt kürkü istiyor. Onu bence hallederiz ya. Kürk tüccarı gelmiş mesela abi. Kürk tüccarına bir gidelim bakalım. Ama hangisi? Şu mu? Kürk tüccarında herhalde alfa kürk şeyi vardır. Alfa kürkü vardır abi. Adam kar biyomunda ya hocam. Ben kar biyomunda nasıl yapacağım öyle? Kapıyı açalım bakalım burası neymiş? Tavşan ayağı bir de... Ha, bunlar herhalde soğukta donmamamız için lazım olan şeyler. Hocam burayı gösteriyor muhtemelen o. Demek ki o tüccar değil. Şuradaki evde sandık varmış. Gidelim bakalım oraya. Selamünaleyküm. Abi yine tüfek geldi. Herhalde sandıklardan bir tek bunlar çıktığı için bence sandıklara gerek yok şu anda. Bu arada yemek yiyelim abi. Bunlar neymiş? Ha, ıslanmış abi kömürler. Toplayalım. Kuruyunca işimize gelir. Topla abi. Aa bu ne? Burada kesin çocuk vardır ha. Vallahi çocuğu bulduk herhalde, bir dakika. Kanka selamünaleyküm. Yok çocuk yok. Sandık var. Tohum kutusu. Aldım abi tamam. Hocam sizleri bir yiyelim. Gözünün yağını yedim. Yürü git. 44 saniye sonra zaten. Aa dur, kız yerine girmedik bir dakika. Orada acaba çocuk olabilir mi? Bakalım bir. Yok. Bu ne abi, bir sürü şey toplamışız. <laughs> Hocam seni geri alalım sizlere. Tamamdır. 24 saniye sonra gece oluyormuş. O yüzden ben hemencik koşuyorum kampıma doğru. Şunlardan yiyelim. Şimdi ateş şimdilik umurumda değil. Ben şunlara atacağım abi her şeyi. Tamamdır. Çünkü biraz malzeme yapmamız lazım. Çiftlik arsa günde 2 havuç gelir diyor. Yani yemek toplama derdimiz olmayacak bunu aldıktan sonra. Ha ne oluyor abi?
Yine ne oluyor gözünü seveyim. Kurt yedi mi abi çocuğu? Ne oldu? Evet aha kurtu bir şey götürdü hocam. Leylek geldi abi, sıçtık. Baykuğu uyandı. Biz net öldük ya şu anda harbiden. Şimdi Baykuyu'na yakalanırsak çok büyük sıkıntı hocam. Nerelere gitmedik mesela? Şurada bir tane çocuk resmi var. Bir dakika oraya doğru bir gidelim bakalım. O neymiş? Şurası değil mi? Aynen burası. Bak hiç gitmedik yani oraya. Yo gitmişiz aslında. Neymiş abi oradaki? Çocuğun yeri söylenmiyor bize kesinlikle. Ben öyle düşünüyorum şu anda. Şurada bir sığınak var. Oraya gideceğim. Ne oluyor? Bir sesler geliyor abi. Şey sesi geliyor. Kuşun sesi geliyor abi. <laughs> Tamam abi korkutmayın bu kadar beni ya. Ben tek oynuyorum zaten. Gelip öldürün beni lütfen. <laughs> Hocam şurada bir şey alabilir mi? Yok. Kanka sen kimsin? Çocuk sen misin? <laughs> Yok abi kesinlikle sen değilsin. Tamam. Oraya baktık zaten. Şurada bir sığınak var. Oraya gidelim bakalım bulabileceğiz mi? Aa sığınağa geçtik bir dakika şurası. Abi gözünü seveyim nereye geldim ben? Dur. Dur abi seni bir öldüreyim. Sen de gel. Sizi bir öldüreceğim abi. Oraya bir girmem lazım benim. Muhtemelen orada bir şey var. Gel öl sen de, tamam güzel. Şimdi ne abi bu? 5 tane kurt öldür diyor. Tamam öldürdüm. Açıldı abi burası. Girebiliyor muyum? Giremiyorum. Niye giremiyorum? Orada ne var? Ağlama sesi geliyor ama. Dur herhalde orayı kıracağız ya. Ağlama sesi geliyor abi kesin. Abi gözünü seveyim ne yapacağım ben buraya? Burayı kırmam gerekiyor benim. Oğlum açılsanıza. Buranın altında çocuk var abi. Çocuğu nasıl alacağız? Aha kırmızı anahtar diyor. Al bakalım abi. Tamam açtık kapıyı aç. Çocuk neredesin? Çocuk saklana saklana buraya mı geldin ya? Çantanın içine mi koydum? Abi çocuğu çantanın içine koydum şaka gibi. Sandığı açalım bakalım ne varmış. Bandaj işimize gelir abi güzel. Kritik zamanlarda kullanırız. Tamam burada daha bir şey yok. Çocuğun evini bulduk. Ateşe doğru gidelim bakalım. Hocam giderken de birazcık loot yapalım. Abi bu kadar yakın mıymış gerçekten, ciddi misin? Kırmızı anahtarın da kurtlarda olması peki. Çocuk gel bakayım buraya koçum. Lan dur nereye gidiyorsun? Ne yapacağım ben bu çocuğu ya? Alo. Al ateşin içine gir. <laughs> Aa gidiyor bu çocuk. Abi buldum işte. Tamam buldum. Dün oğlanı buldum. Alo. Ne yapacağım abi? Ha tamam. Çocuk mutlu musun artık? Evet. Ama öleceğiz yani haberin olsun. Sen sadece... Hatta orada daha güvenliydin sen. Ben seni niye çıkardım ki abi? <laughs> Orada daha güvenliydin abi sen. Neyse sizi bir atalım abi içine. Kömürümüz varmış bir tane. Onu al at abi buraya. Şimdi bir tane daha var. Şimdi yeni bir sığınak mı arayacağız hocam burada? <laughs> Aa şurada herhalde diğer çocuk da. Şurada olabilir aynen. Oraya doğru gidelim bakalım yarın. Ölmezsek tabii. Çocuk ben odun aramaya gidiyorum. Eğer bana bir şey olursa öleceksin her türlü zaten boş ver. <laughs> Hocam şöyle bir koyalım bakalım. Sizden bir yiyelim abi. Canım iyi aslında ya. Canım full abi. Şimdi diğer çocuğu bulmaya gideceğiz bakalım. Herhalde şu sığınaktadır diye düşünüyorum. Bir yatak yapalım bakalım abi. Yatak ne işe yarıyor bilmiyorum. Günler bir artar diyor ama ne olduğunu bilmiyorum abi. Pusula da alalım. Pusula da alalım abi, bir şey olmaz. Koy. Tamam pusula da aldık güzel. Şimdi nereye doğru gideceğiz? Şu tarafa doğru gideceğiz abi. Dümdüz ilerleyelim bakalım. 3 çarpanımız var şu anda. Yani 9. güne çıktık. Tamam okey anladım. Yani ne kadar fazla yatak yaparsak o kadar iyi mi abi? <laughs> Ben öyle anladım şu anda. Da muhtemelen fazla yatak yapılmıyordur diye düşünüyorum. Abo şimdi sıçtık işte. Selamünaleyküm. Doğrusu yok sıçmamışız. Dur reload atıyorum dur. Gel öl bakayım koçum. Gel sen de öl bakayım koçum. Öl. Geber. Tamam güzel. Sen de geber bakayım. Diğer çocuğu da bulduk abi.
Geber ha. Tamam, mavi anahtar ver. Çocuk gel buraya. Dur şurada da sandık varmış. Açalım bundan sonra çocuğu alalım. <laughs> Çünkü içeride bir şey olabilir. Ölebiliriz. Bunu görmeden gidemem abi. Elmas aldık. O mükemmel. Bayağı ihtiyacım vardı gerçek. Kurtarıyoruz seni lan. Ne yapıyorsun bize? Şu arkasında falan böyle gizli bir şey olabilir mi? Yok abi, tamam. Hocam yemekleri toplayalım. Aşırı yemek ihtiyacımız var şu anda. Hocam yakıtları al. Al abi şunları. Tamam. Alfa kurt kürkü ihtiyacımız var. Al. İftek alsak yeterli sadece. Hocam sizi de yiyelim hemencik. Tamam, ateşe doğru gidelim hemen. Diğer sığınak nerede? Diğer sığınak şu an gözükmüyor. Tamamdır. Okey abi. Abi çocuğu attık mı? Çocuğu yaktık mı abi peki? Tamam, çocuk geldi abi, güzel. Kayıp bebek kurtarıldı. Eyvallah kral, eyvallah eyvallah. Hep benim sayemde bunlar, biliyorum. Hocam seni şöyle atalım içine. Seni de şöyle atalım içine. Tamamdır. Şimdi ne yapabiliriz daha? Raf diyor, küçük duvar diyor. Hocam bizim bir odun kazmamız lazım öncelikle. Aynen. Üçüncü çocuk. Üçüncü çocuk neredeymiş abi, bakalım hemen. Daha da bir sığınak mığınak gözükmüyor abi. Gece yaklaşıyor zaten. Bir dahaki gün gidelim bakalım. Aç mısınız lan? Şu kürkü isteyen adam nerede? Gitti mi? Gitmiş abi, o gelir belki. Şöyle bırakalım da. Abi o şimdi yağmur yağdığı için ateş daha hızlı sönüyor abi. Bir el feneri bulamadık. Normalde ilk başta bulduğum şey el feneri olurdu. Bugün el freni bulamadık. Freni. Feneri pardon. Hocam gidelim alalım şu odunu. Daha etrafta bir şey var mı diye bakıyorum. Yok, çok da uzaklaşmak istemiyorum. Baykuşa yakalanmak istemiyorum. Abi sabah oldu. Şimdi gitmediğimiz yer neresi kaldı? Zaten daha bir şey de gözükmüyor. Muhtemelen şu tarafta bir yerde abi, diğer sığınakta. Gidelim bakalım. Kötü bir şey ateşinize yaklaşıyor. Bu gece geliyor. Tamam kanka, eyvallah. Öleceğim bu gece, belli oldu. İki tane çocuğu kurtardım abi en azından. Yani onları yemezsiniz herhalde. O kadar da vicdansız değilsinizdir. Evet abi, buraya <laughs> kesinlikle gelmiyorum. Burada benim bir yaşantım var. Bir daha yaşamak istemiyorum abi. Kamp ateşinizin yakıtı bitti mi? Abi ciddi misin? Map'i göremiyorum. Yangın söndü, artık güvende değilsin. Sıçtık diyorsun yani. Çok iyi. Ben buraya saklanabilir miyim? Beni orada bulamazlar abi. Göz ucuyla bir baksam. Aa dur bir dakika, şey gelmiş. Kanka ben nasıl yakacağım ki şimdi o zaman onu? <laughs> Yağmur bitmezse nasıl yakacağım abi ben bunu? Birazcık akıl var, mantık var hocam. Şimdi ben burayı toplarım da zaten muhtemelen bu yüzden yağmur yağıyor. Ateş sönsün de bir şey yapalım diye. Savaş çıksın diye. Bitti abi. Güvenli değiliz. O yüzden hemencik gidelim, ateşimizi yakalım abi. Gel. Tamam. Bunlar bir kurusun. Heh, tamam. Güzel. Gel. Abi gözünü seveyim, birer birer mi ilerliyorsun kanka? Ben nasıl yetiştireceğim seni ya? Selamünaleyküm dostum, gel. Ne diyorsun? Güçlü el feneri, eski el feneri. Tüfek. Tüfek abi. Lan tüfek dedim bu muydu? Vazgeçtim, hayır. Ayı kürküne gözünü yağını yedim. Ya of ya. Keşke güçlü el fenerini alsaydım. Tamam abi, biz bu gece öldük ya net. <laughs> Ateşte zaten şey yapamıyorum. Birer birer nereye kadar abi, birer birer 100 tane odun mu getireceğim ben, gözünü seveyim. Tamam, şu anda ölümünü oynuyoruz abi. O yüzden ben buraya girmek istiyorum arkadaşlar. Aç kapıyı gardiyan. Şimdi sıçtık ama yani. Aa, bundan dolayı sıçtık abi. Öldük. Aynen. <laughs> Ne bir deneyesim gelmişti. Aynı takımla yeni oyun hocam, aynen. Tüm takım sattı gitti bizi. Herkesi canlandırın abi. 200 Robux abi hocam. <laughs> Allah aşkına. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla 99 in the Forest oynamamı istiyorsanız, herhalde doğru söyledim bilmiyorum. Bir dahaki videoya kadar bir 10 like falan bekliyorum. Bir daha abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.